Walking on fire, trying not to burn my feet. I'm tired of fighting, saying things we don't mean. You know I don't like it when you're packing your bag and turning your back, calling me a liar. Calling
Göze geçmeden önce Nars'ın Liquid Laguna Bronzer'ıyla bir yüze sıcaklık vereceğim. Bu ürünü biraz paletime sıktım. Şöyle bir fırça aldım. Yine deminkine benzeyen bir fırça. Bununla şimdi sıcaklık vermek istediğim yerlere, yanaklar, alın gibi yerlere hafifçe geçeceğim.
You blow up my life.
Gözde uygulayacağım ürünlerin kalıcı olması için altına bir göz bazı uyguluyorum. Bu böyle bronz tonlarda bir baz. Krem.
Now you know that ain't right.
Aynı ürünü göz altına da geçiyorum. Aynı fırçayla. Sahra'nın çok güzel iri gözleri var. Biraz daha onu kenara doğru, dışa doğru çekik yapmak istiyorum ben. Böyle küt bir fırça. O yüzden bu fırçanın ucundaki ürünü biraz daha böyle yana doğru çekerek uyguluyorum.
It stays between me.
Göze güzel bir şekil verdik ve ardından şu anda kirpik diplerine derinlik yaratmak istiyoruz. Artık göz makyajımızın genel şekli belli. Kirpik diplerine derinlik yaratmak için nihayetinde Türkiye'ye gelen bir kalem. Ben bunu çok seviyorum yıllardır. Her yurt dışına gittiğimde ikiliyordum kitimde. Costa Riche ismi. Şöyle göstereyim. Kızıl kahve müthiş bir kalem. Teddy'yi bilen bilir. Onun muadili. Teddy'nin mat hali gibi düşünebilirsiniz. Bu biraz daha simsiz bir kalem. Ama renkleri benziyor. Bununla kirpiklerine biraz daha derinlik vereceğim dedim.
Don't make me do this. I feel so.
Biraz önce far bazını sürdüğüm fırçayla bunu dağıtıyorum. Özellikle bu fırçayla yapıyorum ki yukarı far bazının içine doğru yediriyorum ki biraz daha böyle dumanlı gözüksün diye. Aynı fırçayla yapmamın sebebi de iki ürünün birbirine daha iyi yedirebilmesini sağlamak. Biraz daha şu köşeye derinlik vereceğim. Evet, kalemle derinlik verdiğimiz göz gördüğünüz gibi biraz daha belirgin ve ön planda. Diğer göz de bu şekilde. İsterseniz böyle bu tarz makyajlarda bunun üzerine direkt belirginleştirilmiş gözün üzerine parlak bir farı da geçebilirsiniz. O da bir opsiyon. Ama ben o derinliğin her zaman biraz daha bakışlara seksilik kattığını düşünüyorum. O yüzden ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Diğer gözü de tamamlayayım. Sonra farımıza devam edeceğiz. Göz üzerine uyguladığım aynı kalem Costa Riche'ini. Onu biraz göz içine, kirpik diplerine de geçiyorum. Çoğu insanı ağlatan bir şey göz içine kalem sürmek. Evet. <laughs> Yukarı doğru baktırdım modelimi. Sürdüğüm kalem iyice böyle kirpik diplerine girsin diye. Hiç böyle boşluk kalmasın diye minnacık bir fırça aldım. Onu sürdüğüm kalemi kirpik diplerine iyice dağıtıyorum.
Göz içlerine de benim çok sevdiğim bronz farlardan bir tanesi Melting Point Bobbi Brown'dan bunu uygulayacağım. Bu tarz farları böyle parlak metalik özellikle böyle bir farsa parmakla uygulamak her zaman daha iyi bence. Çünkü yapısını daha iyi dağıtabiliyorsunuz. Bunun böyle ıslak gibi bir görüntüsü var, çok güzel. Özellikle şöyle göz pınarlarına yakın yerlere uyguluyorum. Sonra da yine MAC'in Give Me Some bronzerını alacağım. Bunu da bir blending fırçasıyla şu anda uyguladığım kalemin üzerinden hafifçe geçeceğim. Anastasia Beverly Hills'in bu Sultry paletinden şu bronz rengi uyguladığım farın üzerine biraz daha geçeceğim. Birbirine geçiş yapmak için. Göze biraz tekli kirpik ekledik şuralara, ortalara doğru. Biraz daha derinlik ve seksi efekt katsın diye. Ve göze uyguladığımız Give Me Some bronzer'ı şuraya hatırlarsınız uygulamıştık. Onu şimdi tüm yüze biraz daha geçeceğim. Şimdi bu bronzerın biraz böyle saten güzel bir parlaklığı var. O yüzden cilde çok da güzel bir doku veriyor. O yüzden özellikle bunu geçmeyi tercih ettim. Ben şuralara fazla gelmiş alna doğru. Yeniden fondöten sürdüğüm fırçayı aldım. Oraya geçiyorum ki fazlasını alabilmek için. Şimdi bu bir yaz makyajı. O yüzden böyle kremsi ürünler kullanmak benim her zaman yaz makyajlarında daha çok hoşuma gidiyor. Göz içerisine MAC'in Creamy Color Base Pearl Highlight'ını uygulayacağım. Ufak bir fırça arıyorum uygulamak için. Bunun ıslak ıslak duran bir parlaklığı var. Her highlighter'ın biliyorsunuz farklı dokuları var. Kimileri daha metalik duruyor, kimileri daha ıslak ıslak kremsi duruyor. Ben biraz daha kremsi highlighter'ları, likitleri daha çok seviyorum. O yüzden şimdi bunu uygulayacağım. Çok güzel belirgin elmacık kemikleri var Sahra'nın. Onları biraz daha ortaya çıkarmak için şu Real Technique'in kontür fırçasıyla uyguluyorum.
When you close your eyes.
Allık olarak da likit allıklar yazın favori. Benefit'in Rosy Tint rengini uygulayacağım. Meşhur göz içindeki highlightlarımdan ekliyorum biraz. Yine aynı ürün. Highlight'te kullandığım MAC Creamy Color Base Pearl. Bunun da böyle göz içerisine verdiği ıslak ıslak dokuyu seviyorum. Özellikle böyle kızıl kahve renklerle çok yakışıyor bence. Ve son olarak yüzde fazla parlayan yerler var şu anda gördüğünüz gibi. Genel olarak parlaklık güzel duruyor ama şurada dudak kenarlarında ve burun kenarlarında biraz fazla parlaklık var. Onu alacağım. Bir transparan pudra kullanıyorum o parlaklığı almak için. Çok büyük bir fırça kullanmıyorum ki genel olarak çünkü cildi parlak görmek istiyorum. Büyük fırça kullanırsam her yeri matlaştırırım. Böyle bir makyajda isterseniz dudakları mat bırakabilirsiniz. İsterseniz gloss sürebilirsiniz. Ben şu anda dudağımda bir nemlendirici var. O bir hoşuma gitti bütün makyajla birlikte. O yüzden parlaklığına bir gloss süreceğim. Ardından makyajı tamamlayacağım. Dudakta MAC Oak dudak kalemi kullanıyorum.
O alt dudak kalemini uyguladım. Üzerine de Fenty Beauty'nin Fenty Glow gloss'unu uyguluyorum. Çok güzel böyle şeftali alt tonlu bir gloss. Böyle bronz makyajlarla çok güzel oluyor. Son olarak makyajın kalıcı olması için sabitleyecek bir sprey sıkıyorum.